Çok değerli Ahatlı muhtarımız Tahsin abimizin yanındayız. Tahsin abimizde çok uzun bir geçmişimiz var. 2009'da o Ahatlı'da, ben de Kepez'de göreve başlamıştım. Ve adeta bir duvarın tuğlaları gibi birbirimize kenetlenerek bu 12 yıllık zamanı birlikte beraberce geçirdik. 12 yılda Ahatlı'da çok şeyler değişti. Ahatlı'da yepyeni bir şehir kuruldu. Say say bitmez, anlat anlat bitmez ne kadar çok hizmetleri yaptık. Ama muhtarlarımız mahallelerin canıdır, ciğeridir. Ve belediyelerimizin de aslında gören gözü, işiten kulağıdır mahallelerde. Pandemi süresince de Tahsin muhtarımla, Ahatlı muhtarımızla muhteşem bir birlik ve beraberlik görüntüsü içerisinde çalıştık. Bu güzel şehrin insanlarına hizmet ettik. Bahattin Başkanımla bugün birlikte Tahsin abime teşekkür etmeye geldik. O bizim abimiz, o bizim dostumuz, arkadaşımız. Onunla gönül birliği içerisinde Ahatlı'ya, Kepez'e hizmet yolculuğumuz aynı şekilde, aynı heyecanla devam edecek.